Çok önemli bir slogan daha var. Şimdi tabii bu sizin mesleğinizle de e, ilgili. Robotik çağda çoban madenciliği demişsiniz. Şimdi e, Soma ve Ermenek'in e, kader olmadığını da e, bu işin fıtratında var denildi biliyorsunuz. E, aslında siz bunun kader olmadığını e, Türkiye'de Maden Bakanlığı kurulmalı diye de bir e, öneride de bulunmuşsunuz.
Kesinlikle.
E, İnşaat ve maden mühendisisiniz. Yarın da e, iş kazaları ile ilgili e, önemli bir gün.
Bir günümüz, evet.
Evet, e, bu anlamda neler söyleyeceksiniz? E, Soma'dan başlayalım aslında, bu önerinizi değerlendirelim.
Elif Hanım çok teşekkür ediyorum. Gündemimizde olan bir konuyu getirdiniz. Son altı ayı biz bu konularla geçirdik. Soma'da bir facia yaşadık. Ermenek faciası bir başka oldu. Ama ondan önce Zonguldak'ta yaşadık. Bunun arka planında dönüldü ki kimisi dedi ki bu bir fıtrattır. Kimisi denildi ki madenlerimizi kapatalım. Kimisi dedi ki biz buradan sonuç alamayacağız. Ben de diyorum ki kardeşim siz bu ülkede bu bilim ve teknoloji çağında Halk T V televizyonunda da o zaman söyledim, diğer basın yayın organlarında da o zaman söyledim. Bu çaresizliği siz yaratıyorsunuz. Çare nedir? Siz yirminci, yirmi birinci yüzyılın ortasında çoban madenciliği yaptırırsanız, yani bilimi ve teknolojiyi bu sektörün hizmetine sokmazsanız, dünyanın geldiği robot çağında teknolojiyi bu unsurlarla birleştirmezseniz bunları yaşayabilirsiniz. yüz elli sene önce de bunlar vardı. Bizim ülkemizdeki madenciliğimiz uygulamalarında yüz elli sene önceki model uygulanıyor. Teknolojisi de bu düzlemde, bilgi ve birikimi de bu düzlemde. Yer altında neyimiz var onu bilmiyoruz. Yer altında bugün Türkiye coğrafyasının yedi yüz seksen bin kilometre karenin beş yüz metre altında ne var biz bilmiyoruz. Ülkemizi, coğrafyamızı yani tanımıyoruz ülkemizi.
Hiçbir ilerleme kaydedilmemiş aslında.
Sahip olduğumuz toprakların üstünü altını bil, evet. bilmeyen bir ülkenin bağımsız olması mümkün değil. Ulu Önder Atatürk ta İzmir İktisat Kongresi'nin döneminde bu cümleleri söylüyor. Beyler diyor, siz bu varlıklarınızı yeraltı yerüstü bulacaksınız, devreye sokacaksınız, kendiniz için yapacaksınız. Eğer size fazla geliyorsa komşularınız için yapacaksınız. Öte taraftan da dünya için yapacaksınız. Eğer siz bunu gerçekleştirmezseniz şimdi Irak'ta, Suriye'de ve Orta Doğu'da olduğu gibi ihtiyaç sahipleri gelir, sizin kafanıza bulur, sizin elinizden alır. Siz ekonominizi de kazanmamış olursunuz, katma değer de kazanmamış olursunuz. Üstelik de böyle bir belanın içinde bulursunuz diyor. Ben de bu cümleyle ifade ettim. Dedim ki evet, robot çağıdır. Bu robot çağıyla biz yeraltı varlıklarımızı önce saptamalıyız. Arkasından bunları insan sağlığına, can güvenliğine ve e, e, iş cinayetlerine meydan vermeden üretebiliriz diyorum. Bunun için de bir defa sistematik bakmamız lazım. Bunun için de partimiz iktidara gelirse, benim emelim bu. Bu nedenle siyaset yapıyorum. İnşallah partimizi iktidara taşırız. Ben de milletvekili olurum, bakan olurum. Bu sektörü de ben ayağa kaldırırım. Türkiye'de dünya örnek bir proje sahibi olur diye düşünün.
Maden Bakanlığı kurulsun diyorsunuz.
Maden Enerji Bakanlığı var ama altında e, Madencilik Bakanlığı başlı başına bir ülkemize gelir katacak, kaynak üretecek, kaynakları harekete geçirecek bir bakanlık haline dönüşmelidir. Bu nedenle onu istiyorum.
Evet.